Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün evde kal günlerinden kartondan ev yapacağız. Malzemelerimiz gördüğünüz gibi bir adet kartonumuz, e, koli bandımız, bıçağımız ve metremiz. Bunlarla işe başlıyoruz. İnşallah güzel bir ev olacak. Öncelikle evimizin kapısını e, çizdik. Şimdi bunun kesimini yapıyoruz. Evet, hemen başlıyorum. Buradan kesiyorum. Ve köşelerini de kesiyorum. Ve bu köşeyi de kesiyorum. Şimdi kapımızı açıyoruz. Bakın çok güzel bir kapımız oluştu. Penceremizin projesi hazır, çizilmiş vaziyette. Birazdan bunu keseceğiz. Pencereyi kesiyoruz. Projesini önceden çizmiştik. Şimdi projeye göre kesimini yapıyoruz. Biraz zor kesimi. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Evet. Kapat istersen. Evet, kesmeye devam ediyoruz. Diğer camı da çıkaracağım şimdi. Pimapen yapacağız arkadaşlar. Plastik pencere yani. Evet, penceremizi çıkarttık gördüğünüz gibi. Evet, ikinci aşama olarak penceremizi de yaptık. Harika bir pencere oldu. Devam ediyoruz. Evet, penceremizin kanatlarını kesiyoruz arkadaşlar. Hemen kesiyorum. Biraz ses kötü geliyor ama idare edin.
Evet, kanatlarımız hazır. Evet. Evet, evimizin kaba inşaatı bitmiş vaziyette şu anda. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir eser ortaya çıktı. Evet. Üzerinde tabii daha detaylı ince işçilik yapacağız. Belki bahçesini yapacağız. Belki balkonları olacak. Yani yirmi birinci yüzyıla yakışan bir ev olacak. Yapmış olduğumuz evde sona yaklaştık. Görüyorsunuz harika bir eser ortaya çıktı. Kapımız, duvarlarımız, balkonumuz, çiçeklerimiz hepsi hazır. Çatımızı da yaptık. Kaplama yaptık. Şu an sadece penceremiz kaldı. Görüyorsunuz, penceremizi boyayacağız. Bu tarafı da gösterelim. Evet, harika bir eser ortaya çıktı. Pencereyi de yapınca tekrar e, paylaşacağım. Evet, penceremizi boyuyoruz. Plastik pencere olacak. Kahverengiye boyuyoruz. Beyaz yapmak istiyordum ama evet, evimizde sona yaklaşmıştık ama e, penceremiz kalmıştı. Onu da boyayarak bitireceğiz. Kahverengiye boyuyoruz penceremizi. Plastik pencere olacak. İki tane penceremiz var. Zaten evde fazla penceremiz yok. Bunlar da boyayınca işlem bitecek. Evet, birinci penceremiz bitti şu anda ve ikinci pencereye geçiyorum. İkinci penceremizi de boyayalım. Hepsini bitirince harika bir, muazzam bir eser ortaya çıkacak. Çok güzel olacağa benziyor. İnşallah Beril Su da çok sevecektir. Umarım. Evde kal günlerini çok iyi şekilde değerlendirmek lazım. Değişik siz de projeler evde üretebilirsiniz. Evde boş geçirmektense, sıkılmaktansa, sürekli olumsuz haberleri izlemekten uzak durun. Bence böyle kendiniz projelerde uğraşarak daha harika bir gün geçirebilirsiniz.
Evet, son penceremiz de Son penceremiz de bitti arkadaşlar. Ee, şimdi e, bacaya geçeceğiz. Bacaya bakalım hemen. Bacamız şurada. Evet, görüyorsunuz bacamız bu. Bu şekilde şuraya yerleştireceğiz. Önce boyayacağız tabii ki. Boyuyoruz. Hepsini boyadıktan sonra çatımıza yerleştireceğiz. Evdeki e, kullanılmayan basit ürünlerle bakın çok güzel bir ev yapacağız İnşallah. Herkese tavsiye ederim. Kendileri evde bu basit malzemeleri değerlendirebilir. Bacamızı boyama işi bitti. Boyadık hepsini. Şimdi çatıya yerleştirme işlemi kaldı. Onu da e, önce bacamızın altını böyle açtık ve buradan yapıştıracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapıştırıcımızı sürüyoruz. Sürüyoruz. Sağlam olması lazım çünkü rüzgar müzgar gelebilir, Allah korusun. Bacamız uçmasın. Evet, bacamız hazır ve çatımızın uygun bir noktasına yerleştireceğiz şimdi. Hemen getiriyorum. Şurası çok uygun mesela. Evet. Evet, çok güzel. Biraz kuruması gerekiyor arkadaşlar. Çok güzel oldu. Evet. Tamam. Evimiz şu an tamam, hazır vaziyette. Alıcısını bekliyor. İnşallah Berilsu da beğenir. Bugün bu kadar. Evimizin perdesi eksikti. En son onu da hazırladık. Evet, görüyorsunuz perdelerimizi. Dört tane perde hazırladık. Şimdi onları da takacağız. Penceremizi, perdemizi de hazırlıyoruz. Görüyorsunuz. Berilsu da bana yardım ediyor bu konuda. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Evet, perdemizi şimdi takacağız. Bandımız burada. Koli bandımızla yapıştıracağız. Sevgili arkadaşlar, evimizin son şekli bu.
Ben bu evi üç yaşındaki çocuğum için çek-, yaptım. Ee, sizler de evinizde, hele bu evde kal günlerinde çocuklarınızın güzel vakit geçirebilmesi için değişik projeler üretebilirsiniz. Evlerinizdeki kullanmadığınız ma-, malzemeleri değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler, saygılar, sevgiler.